Ben geçeyim mi öne?
Birader. dokuzuncu bölümden herkese merhaba. Kardeşim sen önden çık. Biz de motoru çalıştıralım. Mehmet.
Evet.
Yürü kanka.
En yakın uyuma yerine sok birader bize.
Tamam. Beni takip ediyorsunuz değil mi?
Kanka ilk ilk yere girersin.
Haritaya bakmayın.
Enes sen de çık kanka arkasından.
Haritaya bakmayın. Sadece beni takip edin.
Arkadan geleceğim ben, sen git.
Beni dinliyor musunuz? Haritaya bakmayın.
Dinliyoruz.
Sadece beni takip edin.
Arayı fazla açmayın.
Aynen.
Al işte.
Günay sen arkada kal kanka. Enes bize çarpar marpar şimdi.
Kanka arada ben varım. Sıkıntı yok.
Senden önce düşündüm canım ben. Ekran gidip geldiği için. Ben daha çıkamadım bu arada.
Çıkarsın çıkarsın. Bak buradan sağa dönüyoruz. Görüyorsundur beni.
Geldi mi Enes?
Şu an dönüyor. Mehmet taksinin de yolunu kesiyor.
Hı.
Ya o, o. Ben oynamıyorum baba.
Devam devam.
Hocam hasarı aldım zaten.
Devam devam.
Ne? Ya oğlum yol üstünde de geleceğiz şimdi dur.
Yüzde kaç oldu da?
Abi araçta yüzde on iki.
Tamam sık.
Anında durmuyor. Kayıyor gidiyor vuruyor.
Tamam. Benim, benim de yüzde yirmi oğlum bir şey olmaz.
Gider kanka. Yüzde on iki hiçbir şey. Kaporto ya, bir şey olmaz.
Sağa dön.
Güzel. Kırmızıda geçiyoruz.
Işıklarda bekleyin mi?
Oğlum park yerine gir. Bir park yerine gir. Bak burada park yeri varmış. Girmemiş.
Ben de göstermiyor.
Senin haritanın amına koyayım.
<laughs>
Al gene vurdu.
Mehmet uzunları kapat.
<laughs> Adamın odası aydınlanıyor bile.
<laughs>
Ben de yorulmaya başladım.
Ben başladım. Benim adam kırmızı birader.
Benim de kırmızı kanka.
Ama benim de kırmızı. Biraz idare edin.
Ne idaresi amına koyayım? Her tarafa çarpıyorum, sen deli misin ya?
Tam göz karardığı zaman yavaşla frene bas.
Lan zaten yirmi ile gidiyorum. Frene basıyorum kayıyor gidiyor. Güncellemesini amına koyayım bunun ben ya.
Devam et kanka.
Hmm.
Ya el freniyle mi duruyorsun?
Kim?
<laughs> Enes.
Hepsiyle.
Kanka onu yapma işte. A- artık çok kayıyor.
El freni yüzünden kayıyor zaten. Sen S'ye bas.
Bak el frenini çekmeyeceksin. T'ye bile komple basılı tuttuğun zaman kayıyor artık.
Artıkını sikeyim Günay.
Artık kayar be. Beyler geliyorsunuz mu? Yavaşladım.
Uç sen uç uç.
Bas bas.
Bas bas amına koyayım, ben gelmeyeceğim çünkü. Yükü alırım çarparım anasını satayım. Şey olur çarparım.
Tamam birader otobana çıkıyorsun zaten, sıkıntı yok.
Uzunları sürekli nasıl yakıyorduk lan?
<clears throat> Ha,
K,
Ara karar verin ha.
K.
Konya'nın K'si.
Yanmıyor.
Önce L'ye bas. Kısaları aç. Mehmet arkamdan sen mi geliyorsun? Kapat şu uzunları.
Günay.
<laughs>
<laughs>
Günay vallahi harika oluyor. Öyle kal kanka.
Selektöre döneyim mi?
Oğlum siz ne ara bastınız gittiniz ya?
Oo.
Kanka ya, emin ol yavaş gidiyoruz.
Ben, ben biraz yavaşlıyorum. Enes'i bekleyeceğim ya. Çocuk arkada kaldı.
Al ekran gitti gene.
Adamın şansına benzinlik de yakın değil.
Kanka ben yollar çıkar gider benzinliğe yatarım.
Yolumuzun üstünde var.
Aynen çok uzak değil yolumuzun üstünde ya. beş dakika orada oluruz.
Veya Enes sen sağa dön. Ge- Oradan sağa gir.
Bence yapmasın.
Gerek yok.
Aynen yapma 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 aynen. Gelişin uzun sürer.
<laughs>
Gelişin uzun sürer.
Çok uzatıyor yolu. Mustafa.
Beyler ben çıkabilirim ona göre. seksenle geliyorum şu an.
Sür hadi sür.
Ekran gitgide mor.
Enes hepimiz hepimiz aynı durumdayız. Sen sür. Benim önümde kimse var mı?
Adam geldi birader. Devam edebiliriz artık.
Tamam. Siz beni görüyorsunuz mu? Bilmiyorum, ben sağdan girdim ona göre.
Görüyoruz görüyoruz. Kanka uzunları kapatabilirsin ya.
Bana mı diyorsun?
Yok Enes'e diyor. Arkamdan selektör yapıyor da ekran.
<laughs> Bir de beni düşün.
Bak sağdan çıkıyoruz birader.
Bir daha sağ yapacaksınız.
Utku senin bizi sokacağın yolları sikeyim kardeşim.
Yolda ne var oğlum?
Kanka ta ben aydınlanıyorum. Sen oradan uzunları açıyorsun.
iki kilometre var benzin.
Önümde sen yoksun kanka, o yüzden açıyorum.
Kanka beni etkiliyor bu arada.
Ben bile ay ben bile aydınlanıyorum kanka.
Hala mı?
Kanka ben basıyorum biraz.
Benzinliğe geldik bu arada. Dinlenme yeri de var.
Yattınız mı lan?
Mehmet sen niye düz gittin?
Benim dinlenmelik bir durumum yok kanka. Yattım. Mazotum da var.
Al işte ya.
Çıkış.
Günay ben yanlış girdim bir dakika.
Hasarını sikeyim. Oğlum dinlenme yeri nerede?
Günay'la ben şimdi park ediyorum. Bekle çıkalım ondan sonra sen gir yanıma.
Tam yanına girebilir ya.
Gir yanıma. Benim sağıma gir direkt. İçeride. E'ye bastığı zaman E'ye bas. Enter yap.
Harbiden mi ya? Ben de F ile zorluyordum.
<clears throat> Çık Mustafa.
Hadi birader hadi.
Mehmet sen de çık kardeşim.
Enes çıksın ya, uykusunu aldı.
Enes haydi.
Diyeceğim seni. Hadi birader çıkın, araya tır girdi ya.
Arkamızda mısınız? Hadi.
Diyeceğim neye çarptım oğlum ben ya?
<laughs> Neler yaşanıyor orada?
Enes. Hiç misin birader?
Hadi Enes hadi bas artık ya.
Bas artık diyor. Birader bir sabit dur. Çıkayım gideyim anasını satayım.
Oğlum şu, sen şu direksiyonu niye komple kırıyorsun?
Ya dur ya.
<laughs>
<laughs> Adam yılan gibi gidiyor. Komple sağa gidiyor. Komple sola gidiyor.
Oğlum adam beni bana piçliğine duruyor. Başka bir şey değil ha.
Oğlum oradan ben çıktım ya.
Kanka çıkıyorum.
Çık kanka çık. Enes sıkıştırıyor zaten.
Göt sıkıştıran sensin.
Enes, beni niye geçtin Enes?
<laughs>
Senin yolunu sikeyim ben. Boş ver. Senin yolların bok gibi.
Ben seni takip etmem ki.
Antin kuntin yerlere göster. Sen, senin haritanda kaç saat gösteriyor kanka? Onu söylesen bana.
üç saat yedi dakika.
Aynı yere aynı haritayı kullanıyoruz. Sende farklı bir şey olmayacak. iki yüz dokuz kilometre değil mi?
Kaç?
Değil mi?
Kaç?
iki yüz sekiz.
Evet. Ama yol farkı olabilir belki.
Hadi beyler seksene sabitleyin gidelim.
Oğlum Enes, aramızda polis girdi, düzeldi. Yine girdi.
Mehmet kardeşim az daha tampon yapacak.
Yok kanka uzağındayım ya.
<laughs> O Passatçılar misali.
Aramızda otuz metre falan var. otuz metre falan var kanka.
Arttırıyor musun acaba? Kardeşim kökleme gazı. Ne?
Bana mı diyorsun?
Enes kardeşim.
seksen beşle gidiyor. Sabit değil birader.
Ey hadi seksen beş olsun.
Oğlum nasıl seksen beş o? Ben yüzde gidiyorum anca yetişemedim sana.
Yalanı sikeyim. seksene düşmüşüm ben.
Vallahi. Yo doksanla gidiyorum şu anda.
Az siktir yolu kaçırdım ya.
Ya Enes, yol kaçmadı işte ya. Doğru yoldan gidiyorsun.
Yapmayın onu. Onu yapmayın. <laughs> Onun sonunda ne olacak biliyoruz. Onu yapmayın.
Enes uzunları kapat.
Bana ne amına koyayım?
O zaman sen de acı çekersin.
Acı çektim kim söylemiş birader?
<laughs>
Yavşaklık yapma.
<laughs> Kanka yavaş gel.
Hiç ya.
Yavaş gel kanka.
Kapat, kapat şu uzunları.
Bana ne amına koyayım?
Artık kabinden oynayamayacağım oyunu. Sürekli selektör çakıyorlar.
Enes valla uzunların yüzünden gaza basacağım şimdi bırakacağım geçeceğim oyunu sizi.
Böyle nasıl kanka, hiç ışık yok.
Oğlum yapmayın. Çok kötü flash atıyor lan.
Valla.
Ya s- senin amına koyayım araç gibi ya. Senin amına koyayım ya.
Aksi Enes'i bir sıkıştırmış. <laughs> Tır devriliyordu.
Orospu çocuğu ya.
Tır devriliyordu yemin ediyorum var ya.
Bir şey, <laughs> bir şey değil mi? Ben taksiye geçerken sola selektör e, sinyal veriyordu.
Enes sola geçti, taksi sola geçti. Enes senin.
Amına kodumun pezevengi ya.
<laughs> Mustafa arka
Takla atıyordum var ya.
arkayı izlerken ben de Mustafa'ya vurdum. <laughs>
Hissetmedim.
Oğlum şu selektörü bırakın artık ya.
Hasar yüzde iki ya.
Bir şey olmaz oğlum.
yüzde iki ne oğlum? Bende de yüzde iki.
Ben yüzde yirmi ile oynuyorum.
Araçtaki hasar değil kardeşim. Maldaki hasar.
Bir şey olmaz.
O da az, bir şey olmaz.
Beyler ben seksene sabitliyorum. Ona göre arkamdan gelin.
Oğlum şu selektörü bırakın lan.
Hep Mehmet, hep Mehmet.
Valla arabayı kabinden kullanamıyorum ha.
Enes hayırdır birader, beni mi sollayabilecek? Bak bak bariyerlere uçuyordu.
Siz seksenle mi geliyorsunuz?
Aynen.
İyi, biraz yavaşlayayım, yakınlaşsın bana.
<laughs> Motor arızası veriyor.
Kanka çok uzak değilsin ya.
Vallahi Enes, uzunların o kadar güzel ki kabinimin içi aydınlık oluyor.
Ben şimdi haritada göreyim de.
Benim hoşuma gidiyor.
Şu an odam sapsarı.
<laughs> Beyaz da olsun kardeşim ha.
Bak sarı beyaz sarı beyaz. Öyle sarı var ya, yanıyor sönüyor yanıyor sönüyor.
<laughs> Kabinden oynuyorsun değil mi?
<laughs> He?
Kabinden oynuyorsun değil mi?
Aynen. Sen direksiyonu görüyorsun ya.
Aynen.
Benim odam öyle şu anda dalga dalga.
<laughs>
Kanka sağ aynayı nasıl açıyorduk ya?
F iki. Kardeşim gayet başarılı. Hala selektör yapıyor.
<laughs>
İkinci çıkıştan çıkıyoruz birader.
Evet.
Herkes hızını ona göre ayarlasın.
Bu değil miydi?
İki dedim ya oğlum.
Oğlum biz döndük mü oradan? Haritaya baksana bir.
Birader burası kırkla dönülür.
elli ile dönüyorum ben.
Ben garanticiyim hacı.
Ama ister istemez kırka düşüyor zaten.
Evet. Benim araba düşmediği için <laughs> ben kendim düşürüyorum.
Hemen on girdi.
yüzde dön diyor sana baksana.
Oğlum o taksi. <laughs>
<laughs>
O tabelalar taksi için.
Olsun yüz yazıyor orada.
Evet, seksene sabitleyelim.
Dümdük mü?
Dümdük dümdük. Zaten otuz kilometre falan kalmış.
Bütün kazandığım para şeye gidecek, tamire gidecek amına koyayım.
Yüzde kaç?
Oğlum bu salak tırcı ne yapıyor ya?
on altı.
<laughs>
Orta şeride geçiyorum ortaya geçiyor. Sağa geçiyorum sağa geçiyor.
Sağdan çıkıyoruz Enes. Hızını ayarla. Uzunları da kapat.
<laughs> Günay bak gerekli bir sinyal verdim.
<laughs>
<laughs>
Hava da aydınlanıyor, temiz. <laughs> Mehmet uzunları yakmış. <laughs> Ne çok seviyorsunuz uzunları ya. Kanka sağdan döneceğiz. Birader bu bölümün adını Selektörlü Kaos koyayım.
Manyak taksiciler koy.
Enes ne kadar yaratıcısın sen ya.
Öyleyimdir kanka, sana kurabiyeden adam yapayım mı?
Neyden?
Kurabiyeden.
Yap.
Yaratmak adına.
Yavaş.
Nasıl olsa Mehmet'in şoförlüğüne güveniyorum. İki tırın arasına gireyim durun.
Senin şoförün ok tuşlarıdır kanka. Bizimkisi W A S D. O değil de shift'e basınca turbo niye açmıyor?
<laughs> Need for Speed oynamıyoruz ama.
Havada uçan bir tren var.
Adam teslimatı istiyor. Enes yüzünden yarım saattir yoldayız.
Ben ne alaka?
Seni bekledik ya.
Uykulu uykulu yola çıkartıyorsunuz oğlum, ben ne yapayım?
Oğlum kaza yaptın lan.
Kaza yaptım. Taksi bana makas attı. Taksiye girdim, ellerimi çektim. Dedim takla atarım herhalde. Atmadım. Düz devam etti. Mehmet senin şoförlüğünü kardeşim öyle mi dönülür? Nereden giriyor? Manyağa bak. Trafik canavarı pezevenk.
Anasını sikeyim, ne oldu?
Kasayı takmışsın.
Aynen.
Kardeşim bak. Markayı görüyor musun? C N P. Yani Cünüpsün.
Günü.
Yanında da damla var. Senin alacağın iş bu kadar olur. <laughs>
Ben almadım oğlum.
Ben ne yapayım oğlum?
Beşiktaş
Mustafa alsın işi. Allah Allah.
Garip neydi? Tayfur'un formayı sökmüş. Formayı göstermiş. Dalmış falan bırakmış herhalde. Adamlar parasını çocuğuna bir
Sırayla, sırayla kardeşim, sırayla.
Enes, uzun yolu seçtim. bin yüz kilometre yaptım.
sekiz yüz elliden fazla gidemiyordum. Ne oldu? Ellem.
Beceri geldi.
Aa, becerebileceğim mi?
bin yüze kadar evet.
Siyah Volvo'lar. <laughs>
Hı.
Dur birader. Bölüm dokuz. O diziliyor muyuz?
Evde yok.
Ne yapıyoruz?
Mix yok. Tamam, ne yapıyoruz? on üçüncü seviyede yok, on iki değil. Buradan mı iş alıyoruz?
Artık yeter oğlum, iş almayalım.
Bence de. Böyle kaydettiğimiz gibi bırakalım kanka yan yana.
Diyor mu?
Hadi gel lan yanımıza gir. O kimin kornası ama?
Ne kadar iğrenç bir konu ya. Basmayın ya.
<laughs>
Kaydettin mi moruk?
Kaydettim kanka. Burada da kapatıyorum.